Merhabalar, bugün sizlerle Optimum Peyzaj firması olarak baharatlar bozulur mu bu konu hakkında konuşacağız. Baharatlar da diğer besinler gibi zamanla bozulurlar. Ancak bozulma hızı, baharatın türüne, öğütülmüş olup olmamasına ve saklama koşullarına göre değişir. Neden bozulurlar? Nem, nem, baharatların en büyük düşmanıdır. Nemli ortamda küflenme ve bakteri üremesi hızlanır, baharatlar kokusunu ve lezzetini kaybeder. Işık, özellikle direkt güneş ışığı, baharatların rengini ve aromasını bozar. Hava, hava ile temas, baharatların oksidasyonuna neden olur ve tazeliğini kaybetmesine yol açar. Baharatların raf ömrü. Tane baharatlar, genellikle üç dört yıl boyunca tazeliğini korurlar. Öğütülmüş baharatlar, tane baharatlara göre daha kısa ömürlüdürler. Ortalama iki yıl içinde lezzet ve aromasını kaybedebilirler. Kurutulmuş otlar, bir iki yıl arasında tazeliğini korurlar. Baharat karışımları, karışımdaki en kısa ömürlü baharata göre bozulmaya başlarlar. Genellikle bir iki yıl içinde kullanılması önerilir. Baharatların tazeliğini korumak için hava geçirmez kaplar. Baharatları serin, kuru ve karanlık bir yerde, hava geçirmez cam kavanozlarda saklayın. Küçük miktarlarda alın. Bir seferde çok fazla baharat almayın. Böylece daha kısa sürede tüketir ve tazeliğini korursunuz. Koku testi. Baharatları kullanmadan önce koklayarak tazeliğini kontrol edin. Eğer kokusu zayıflamış veya farklı bir koku alıyorsanız kullanmaktan kaçının.